Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökberk. Bugün sizlere bir sihirbazlık numarası göstereceğim. Nasıl bir sihirbazlık numarası göstereceğim? Burada gördüğünüz gibi 4 tane bozuk paramız var. Burada da 4 tane iskambil kartlarımız var. Gördüğünüz gibi kartlarda hiçbir hile yok. Paralarda da öyle. Şimdi hazırsak geçelim numaramıza. Her paranın üstüne bir kart bırakıyoruz. Evet. Ellerimiz bomboş. Burada iki tane paralarımız var. Atıyorum ve bir parayı depoya geçirdik. Kartları yerlerine bırakıyorum. Atıyorum tekrardan. Bir parayı daha depoya geçirmiş olduk. Kartları yerlerine bırakıyorum. Tekrar atıyorum. Ellerimi çırpıyorum ve bütün paralar depoda. Evet. Videomuz bu kadardı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İsterseniz bir dahaki videoda bu numaranın nasıl yapıldığını sizlere anlatabilirim. Videonun altına yazabilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik tekrardan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.